BJ Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
Bugün Salı, saat 19.53. Akşam saatleri BlockTube.TV'de piyasaların nabzını tutuyoruz. Kripto tarafında haftanın konuşulan başlıklarından biri Remittix etrafında dönen beklentiler. Crypto News'te yer alan habere göre proje, sınır ötesi ödemeleri sadeleştirme iddiasıyla yatırımcı ilgisini üzerine çekmiş durumda. Haberde kısa vadede %300 gibi iddialı kazanç beklentilerinden söz ediliyor. Elbette bu tür öngörülerin yüksek risk barındırdığını hatırlatmak şart. Remittix tarafında anlatılan hikaye, karmaşık transfer süreçlerini hız ve maliyet avantajıyla çözme vaadi. Bu tür projelerde ilgi genelde yol haritası, ekip şeffaflığı ve gerçek kullanım alanı netliğiyle kalıcı olur. Hızlı kazanç söylemi heyecan yaratır ama sürdürülebilirlik her zaman daha belirleyicidir. Piyasada akşam saatleri yaklaşırken iştahın arttığını görüyoruz. Yine de temkinli olmak uzun vadede kazandırır. Sen olsan bu tür iddialı kazanç beklentilerinde hangi sinyallere bakarsın? Ürün, ortaklıklar mı yoksa topluluk gücü mü senin için daha ikna edici? Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da 554 174 75 96. Birazdan dans ve elektronik tınılarla akışı sürdürüyoruz. BlockTube.TV'de kal. GM1 üzerinden de bize eşlik edebilirsin.
BJ Erhan Kripto Gezegenini sundu.
Not just another.